Ya çok geç kaldık.
Tamam Sadi, telaş yapma. Bak şurada bir ekip var. Sizinkilerdir kesin. Sen git, ben lavabodayım. Tamam.
Merhaba, bize biraz mesleğinizin inceliklerinden bahseder misiniz?
Destur ne oluyor ya?
Sadi, evladım hoş geldin. Sezai abi nikah memurumuz.
Hoş bulduk. Sezai abi kusura bakma ya, sunucu ben geç kaldım da. Çocuklar ayrıca ben sizden küsüm. Beni nasıl bırakıp kaçtınız öyle işportacıda ya?
Benim icra takibim var oğlum.
Ben temizim çok şükür. Bu koşunca ben de koştum. Bir şey olduğunu sandım.
Neyse hadi bitirelim şu işi. Bomba atıyorum. Geçmiş olsun. Acele acele acele.
Gelinin sazı bozulmuş. Tekrar yapıyorlar. En az bir saatimiz var. Acele etme.
Emin misin? Sürer mi o kadar ya?
27 yıl Sadi, 27 yıl.
İyi o zaman ya acele etmeyelim. Böyle yavaş yavaş başlayalım ha.
Bizim işimiz nimet aslında. Benim alt komşum mermerci. Cenaze taşı yapıyor. Dükkanına yüzü gülen, iki çift tatlı laf eden bir müşteri girmemiş bugüne kadar. Bizim öyle mi ya? Vur patlasın, çal oynasın. Herkes presentable. Her şey çok net. Muhatapla münakaşa etmek imkansız. Zaten iki tane laf ediyor. Ya evet diyor, <laughs> ya hayır. Daha ne olsun?
Lafın gelişi söylediğiniz öyle değil mi? Yani hayır diyen olmuyordur.
Canım oluyormuş da bana rastlamadı bugüne kadar.
Peki mesleğinizi seviyor musunuz?
Sevmez olur muyum? Belediye başkanının yetkisi sizde. Adınıza şarkılar yapılmış. Ne bileyim dört duvar arasında sabahtan akşama kadar masa başında değilsiniz. Maaşı da fena değil.
Hakikat süper meslekmiş ya. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Doktorluk, mühendislik falan hikaye. Arkadaş çocukken kimse de yönlendirmiyor ki bizi. Benim aklımın ucundan bile geçmez. Yoksa benim 85 KPSS puanım var ha.
Canım o kadar da değil yani. Herkes yazın tatil yapıyor, biz çalışıyoruz.
Ya bırak. Kışın yatıyorsun ona say.
Çok yanlış bir itham Sadi Bey. Biz kışın da çalışıyoruz. Bizim bir mesaimiz var en nihayetinde.
Ha şu an burada size mesai yazıyor. Vay arkadaş ya. Nasıl meslekmiş ya bu? Vallahi nazarım değecek mesleğe. Çocuğum olursa zorla nikah memuru yapacağım. Böyle tırt dandik gibi gözüküyor ama gül gibi meslek.
Çok talihsiz söylemler bunlar Sadi Bey.
He talihsiz. Çocuklar, şimdi memur bey işini yaparken bir iki görüntü yakalayın tamam mı? Gelinle damat evet derken falan. Bir iki de göbek atma. Limonatamızı içelim, pastamızı yiyelim, dağılalım. Sezai abi, düğün yemekli mi ya?
Bilmiyorum, beni ilgilendirmiyor.
Ha, karnın tok sırtın pek tabii. Nereden bileceğim? Tok açın halinden ne anlar? Benim şu anda kafamdaki tek soru işareti düğünün yemekli olup olmadığı.
Sadi Bey, ben bu röportajı beğenmedim. Yayınlanmasını da istemiyorum.
Tabii tabii ya, yayınlamayız. Hatta sen bize beğenmediğin dizilerin listesini ver, onları da yayından kaldırtalım. Çok şımartmışlar bunu ya.
Aman evladım idare et. Az kaldı. Bitti zaten.
Doğru diyorsun. Kıy artık nikahı, nikah memuru.
Çekme birader, ne yapıyorsun ya?
Çek lan elini. Objektifi parmaklıyorsun.
Görüntü alma hakkı bende kardeşim. Yasak diyorum, yasak.
Yasak diyor Osman. Şu arkadaşa bir el at. Benim elim ağırdır. Belgesel çektiğimizi söyle şuna.
Bırak lan, yer miyim ben? Kapattın kapattın. Yoksa ben kapattırmasını bilirim.
Bir saniye. Bak yeğenim, biz adamı çubuk kraker gibi ortadan ikiye böleriz. Kendine acımıyorsan çoluk çocuğunu düşün.
Bekarım ben, bekar.
Senin hiddetin ondan o zaman. Bilseydik alttan alırdı.
Sayıyla mı verdiler lan sizi bana?
Bir dakika ya. Ne oluyor birader? Bana bak, biz Star TV'den geliyoruz. Belgeselciyiz, akıllı ol.
Arkadaşım yalan da söyleyemiyorsunuz ki. Babam yaşında adamlar bunlar. Ne belgeseli ne starı ya?
Allah Allah. Al işte kardeşim. Elimizde yapımdan onaylı belge var, al. Şurada düğünden birkaç kare çekeceğiz. Röportajın arasını görüntü olarak koyacağız bu.
Biz çekiyoruz zaten. Size bir kopya veririz.
Süper olur. Yorulmayız.
Allah razı olsun.
Sadi yeğenim, çekim yoksa biz halaya gireceğiz.
Ne yapıyorsanız yapın be. Allah Allah.
Sadi, tanıdın mı?
Vay! Erol! <laughs> Tanımam mı kardeşim ya?
Ne yapıyorsun ya?
İyi, sen ne yapıyorsun? Tesadüfe bak lan.
Tesadüf mü? Bir tek sen mi davetlisin İbrahim'in düğününe? Hepimiz davetliyiz.
İbrahim değil mi lan o? Ya arkadaş kaç saattir bakıyorum ben bu adamı nereden tanıyorum diye ya. Bedeni bile beş gelmeyen İbrahim'e bak, yanındaki kadına bak. Allah bir kapıyı kapatırken öbürünü açıyor işte Erol.
Sadi, bütün lise burada. Çıkmadan fotoğraf çektirelim hep birlikte.
Çektirelim tabii lan. Ben de ne zamandır bizimkilerden kimseyi görmüyorum ha. Bütün lise burada mı dedin?
Herkes burada.
Gülsen mi lan o?
Gülsen, daldı gitti aynı lisedeki gibi. Git hadi git, git. Aa, hakikaten gitti ya la.
Merhaba Gülsen.
Merhaba.
Ne haber, ne yapıyorsun?
İyi, sen? Hiç değişmemişsin.
Sen de. Hala çok güzelsin.
Kaç yıl oldu görüşmeyeli, ne yapıyorsun?
Ya ne yapayım işte, oyunculuk, sunuculuk falan.
Aa, ciddi misin? Hiç denk gelmedi.
Ya öyle ufak tefek işler. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapalım işte, dünya hali. Ercan, bakar mısın? Eşim Ercan, lise arkadaşım Sadi. Oyuncuymuş kendisi.
Merhaba.
Aa, tanıdım tanıdım. <clears throat> Padişahım çok yaşa, padişahım çok yaşa. Elinize sağlık. Her hafta ailecek izliyoruz sizi.
Sağ olun, eksik olmayın.
Sadi, dans eder misin?
Pardon?
Dans eder misin diyorum. Ben pek beceremem de. Hani seviyorsan eğer. Yoksa başımın etini yer.
Duyan da beni öyle bir sanacak.
Tabii canım, neden olmasın?
Çocuk da çocuk olmasaydın Sadi.
Yok canım, haksızlık yapıyorsun.
Aynur gel kızım.
Sabahtan beri tutturdun dans edeceğim, dans edeceğim diye. Bak Sadi abin seninle dans edecek.
Sadi ne yapıyorsun oğlum? Sabahtan beri seni bekliyoruz.
Aa, Ahmet Kural değil mi?
Evet.
Kaç defa izledim filminizde. Ankaralısınız değil mi gerçekte?
Yok, Kütahya'da doğdum ama baba tarafı komple Ankaralı, Seymeniz biz.
Anne ben bununla dans edeceğim.
Tamam.
Sen benimle mi dans edeceksin? Hadi gel dans edelim, gel gel.
Ahmet Bey, çıkışta bir fotoğraf çektirebilir miyiz?
Tabii tabii, videoya da çekersin. Gel.
Hoppa! Verildi. Bu da Hale. Benim kız arkadaşım. Hale, bunlar da liseden arkadaşlar. İsimlerini sorma bilmiyorum. Zaten silik tiplerdi.
Bak kız arkadaşıymış.
Hmm.